Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Onur Miraç? Bugün kutu oyunları oynayacağız. Aa, Onur Miraç, Niloya da burada, Pepe de burada.
Önce buz kırmaca.
Önce buz kırma oynayalım. Tamam, bir de kim var burada? Bak.
Pepe.
Evet, Pepe ile Kanguru da burada. Şimdi Onur Miraç dayısıyla beraber burada kutu oyunları oynayacak. Önce kim var onu gösterelim. Bakın burada bir cingöz nine var.
Ama önce bu.
Cingöz nineyi uyandırmadan kurabiyeleri alacağız. Buz kırmada atı düşüren oyunu kaybetsin mi kazansın mı? Kaybetsin. Tamam. Bir de bakın burada Tombik Aşçı var. Tombik Aşçı da burada. Tombik Aşçı hiç doymuyor. Onu böyle buradan hamburgerlerle besleyeceğiz. Ve sonra karnı güm diye patlayacak.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Bak arkadaşlar, hamburgerleri nasıl çıkaracağız biliyor musunuz içinden?
Aa, Onur Miraç çok heyecanlıyım. Hemen başlayalım. Hı, nasıl çıkartacağız? Evet. Sonra da hamburgerleri oradan çıkartacağız. O zaman öncelikle kutumuzdan buradan çıkartalım bakalım neleri.
Ben bu ben bu oyunu ben bu oyunu ben bu oyunu çok iyi izlemişim değil mi?
Dayısı sen bize yardımcı olup bunun içine hamburgerleri çıkartır mısın? Evet anneciğim, sen bu oyunları çok güzel izlemişsin.
Bunun içerisinde hamburger yok.
Onun içinde hamburger yok mu? Tamam, hamburgerlerimizi bulalım o zaman. Burada işte hamburgerlerimiz. Al bakalım, buradan hamburgerleri çıkartalım.
Ama önce buz kırmacı.
Biz de önce buz kırma oynayacağız. Cingöz Nine'nin kurabiyelerini de çıkartmamız gerekiyor anneciğim. Bir de şu kutuyu şuradan alalım mı? Neyse dursun. Evet, bakın burada da
Bu kadar kurabiye yeter bize.
bu kadar hamburgerleri var.
Anne yeter bu kadar kurabiye ama bize.
Gördünüz mü? Cingöz Nine de mi? Olsun canım, çıkartalım bütün kurabiyeleri. Çıkartmayalım mı?
Ama hepsi sığmıyor diye öyle dedim ben.
Ha, hepsi sığmıyor diyor mu? İyi tamam, birkaç tane daha koyalım bakalım. Tamam, bunları da koyalım. Bence yeter. Bakın buraya Cingöz Nine'ye bunları da koyduk. Şimdi birazdan oynayacağız. Önce buz kırmayla başlıyoruz. Hadi bakalım. Önce Onur Miraç'tan. Day- dayına ver şimdi anneciğim çekici. Çekicimizin birinin nerede olduğunu bulamadık çünkü. O yüzden değişerek oynayacaklar. Eyvah. Düşüren kaybediyor.
Düşüren kay at devrildiği zaman biter mi oyun?
Kazanana ödül. Evet, at yıkıldığı zaman oyun bitiyor. Ver bakalım dayına anneciğim. Hadi bakalım. Oo. Şimdi sen de Onur Miraç. Şimdi dayın da. Biraz hızlı ilerliyorsunuz. Çok güzel.
Şuraya.
Hangi renge vurduğun fark, fark ediyor mu?
Heyecan geldi. Hiç fark etmiyor.
Beyaz.
Ama çok tehlikeli bir yere vuruyorsun dayısı. At her an düşebilirdi mi Onur Miraç? Düşmedi. Kim kazanacak acaba? Ay <laughs> çok sıkıntılı.
Şuraya vur.
Hayır, nereye isterse oraya vuracak dayın. Söyleyemezsin sen oraya vur diye. Ay Onur Miraç. Anneciğim düşürmek üzeresin. Dikkat et, kaybedeceksin ama bak düşüyor. Vay, iyi kurtardın ama bir tanesine vuruyorken aslında vurmaman gerekiyordu. Hangisiyle başlıyorsan onunla devam ediyorsun anneciğim. Hadi bakalım şimdi dayında sıra.
Seni, seni kurnaz tilki.
<laughs>
Onur Miraç'ım elini çeker misin?
Birazcık ama sert vuracaksın dayısı. Sen de çok temkinlisin canım. Azıcık oyuna heyecan gelsin değil mi Onur Miraç? Ay! Her, ama bir kere daha değil şimdi dayında sıra. Şimdi
Çok tehlikeli.
çok tehlikeli. Evet. Hadi bakalım.
Hadi vur.
Aa!
Ben kazandım.
Dayın kaybetti. Onur Miraç çak! Birinci turu sen kazandın. Tebrik ediyoruz seni.
Yine oynayalım.
Tebrikler Onur Miraç.
Şimdi buz kırma oynamayacağız ama. Önce Tombik Aşçı'yı oynayacağız sırayla, tamam mı?
Video
Şimdi sıra kimde? Cingöz Nine'de. Bakın burada bir tane Cingöz Nine var.
Ben de. Ben yapacağım.
Evet, Cingöz Nine'nin hemen ne yapacağız böyle dişleri var. Cingöz Nine'yi uyandırmadan kurabiyelerini almaya çalışacağız. Değil mi anneciğim? Dur di, diş. Ay takamadım ya. Şuraya dur anneciğim, takalım öyle. Şöyle takmam gerekiyor ağzını. Dişlerini hemen Cingöz Nine'nin yerine oturtturduk. Şimdi Cingöz Nine'yi uyutalım bakalım. Hadi bakalım Cingöz Nine, uyku vakti. Şimdi oyunu anlatıyorum. Cingöz Nine'nin burada kurabiyeleri var.
Evet.
Bu Cingöz Nine hemencecik uyuyor. Değil mi Onur Miraç? Ama çok çabuk uyanıyor. Şimdi ne yapacağız? Buradaki çarkı çevireceğiz. Bir geliyorsa şuradaki tuşa bir kere basacağız. İki geliyorsa iki, üç geliyorsa üç, mor geliyorsa bir tane kurabiye alıyoruz. Değil mi?
Hmm.
Dur şaka.
Hadi o zaman başlayalım. Onur Miraç başla bakalım anneciğim. Elini ama orada, elin olduğu sürece dönmez anneciğim. Bakıyoruz çok hızlı döndü. Wow, üç kere basacaksın anneciğim. Bir tane kurabiye al önce. Gözünü uyandırma. Sessiz.
Bir tane daha alayım mı?
Ay bir tane, bir tane bas. Oyundaki amacımız her kurabiyeden toplamak. Her defasında farklı kurabiye al Onur Miraç o yüzden. Hadi.
Bir.
Bir. Ay! Onur Miraç hemen uyandı mı sen? Ama hemen bu kadar çabuk mu uyandın?
Ama bu hile, ama bu hile olur. Sadece iki kere bas.
Evet sadece daha çok dalmamıştım Onur Miraç. Hemencecik de uyandırdın. Senin gibi seni yakaladım. Ay Onur Miraç. Onur Miraç.
Cin gözüne yine dalıyor. Ay çocuklar yine uyuyacak. Bakın gözleri yavaş yavaş kapanıyor, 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 kapanıyor. Kapandı. Şşt, Onur Miraç dur bakalım dalsın biraz. Hadi bu sefer daldıralım. Bir, bir kere daha oynayalım bakalım. Kurabiyeleri her yere saçıldı bu cin gözlüğünün dişleri bile çıkıyor değil mi anneciğim? Hadi ver bakalım onları da. Hadi bakalım. Şimdi bir daha çevirelim.
Dişleri nerede?
Ver bakalım, ağzında dişinde yerine koyduk.
Gittiniz mi?
Evet. Hadi bakalım bir daha çevir. Aa, pas geldi. Ver bakalım dayına.
Bir daha.
Hayır, dayın da şimdi sıra.
Pas gelince bir daha çeviriyorum.
Bir daha çevirmiyoruz anneciğim. O pas gelmesinin özelliği o zaten. Neyse hadi birazcık hile yaptın ama. Bir kere basıyoruz. Hayır. İkiye geçmek yok. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi dayında sıra.
Ver bakalım.
Hadi bakalım dayısı çevir.
Zıp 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 zıp.
Onur Miraç, çok heyecanlıyım kim kazanacak diye.
Koltukta zıplıyorum. Koltukta zıplıyorum. Koltukta zıplıyorum.
Ne bu?
Üç kere geldi. Hemen bir tane kurabiye al dayısı ve üç kere bas.
Hmm, şunlardan alayım bir tane.
Bakalım ay Onur Miraç uyanır.
Bir, iki, üç.
Uyanmadı Onur Miraç ama gürültü yapıyor sancım.
Al.
Şimdi uyanacak cin gözlüğüne.
Arkadaşlar bir bak nasıl bir dans var.
Evet, bu harika bir dans. Onur Miraç çok güzel dans ediyor değil mi?
Seni koca çılgın.
Dansını puanlayalım hadi. Wow, harikasın.
Kaç üzerinden puanlıyoruz?
Süper. Onur Miraç'ın dansı on üzerinden kaç verdiniz?
Yorumlara yazsınlar değil mi?
Yorumlara yazın bakalım. Hadi anneciğim otur bakalım, devam et.
Yazabiliyorlar mı yorumlara?
Yani e, yazılmıyor ama. Değil mi anneciğim? Ama yine pas. Ama sen birazcık bu oyunda sanki böyle birazcık Onur Miraç yine pas ama ya. Onur Miraç üçüncüye pas geliyor ama böyle hile olur mu canım? Yine pas ya.
Tamam geldi hadi bu sefer.
Tamam, üç kere geldi. Bas bakalım. Ha şimdi cin gözüne uyanacak.
Bir tane al.
Onur Miraç çok acıktım ya, çabuk. Ay Onur Miraç Tommy Kaşçı'da hamburger bekliyor.
Bir, iki, üç.
Uyanmadı. Ay dayısı. Biraz riskli. Sen de uyanabilir. Hmm, kaç kere?
Göremiyorum.
İki.
İki. Hadi bakalım bir tane değişik bir kurabiye.
Maviyi alayım ben de.
Şimdi iki kere de dayın basacak.
İki kurabiye aldı dayım.
Ay Onur Miraç çok dalmış cin gözlüğüne. Uyanmıyor. Hadi bakalım şimdi sıra sende. Evet şimdi tekrardan Onur Miraç çeviriyor. Bakalım cin gözlüğüne uyanacak mı? Wow, üç kere geldi Onur Miraç. Her an uyanabilir bence artık.
Bir tane kurabiye mi?
Bir tane kurabiye al. Bas bakalım üç kere.
Ay!
Ya, ya bir kere basmıştım da.
Hemen uyandı. Onur Miraç kurabiyeleri fırladı.
Bu, bu hile oldu.
Dişlerim nerede dişlerim? Onur Miraç dişlerini arıyor.
Onur Miraç.
Dişleri nereye gitti ya cin gözlüğünü? Aa, buraya kurabiye kutusuna da dişleri düşmüş.
Onur Miraç. Skor, skor bir bir.
Evet. Evet, skor bir bir. O zaman Tombik Aşçı bu oyunu belirleyecek. Geçen oyunda Onur Miraç kazanmıştı. Şimdi dayısı kazandı. Şimdi Cingöz Nine'yi de kenara alalım. Şimdi Tombik Aşçı oyununu anlatıyorum. Hazır mısınız? Anneciğim oturur musun yerine artık? Evet, şimdi sıra Tombik Aşçı'da.
Tabii kaçtı.
<laughs> Çok mu seviyorsun anneciğim? Ben çok aç bir aşçıyım. Onur Miraç tamam anneciğim. Mikroplu o yavrum. Evet, bakın burada Tombik Aşçı'nın kurabiyeleri var.
Sen aç.
Dur bir oyunu da anlatalım ama önce.
One, two, three.
Dayın bilmiyor çünkü anneciğim, sen biliyor olabilirsin ama. Burada Tombik Aşçı'nın böyle hamburgerleri var. Yeşil, sarı, kırmızı ve mavi hamburgerler var. Ve bir de ne var Onur Miraç? Sen söyle. Zar var. Zarı atınca ne oluyor anneciğim? Burada zarda hangi renk çıkarsa oradan alıyoruz.
Ben ya bana istediğimden çıkmış.
Tamam. Şuradaki, dur anneciğim daha oyuna başlamadık. Buradakilerden istediğimizi alıyoruz ve altında böyle sayılar var.
Anne ama ben
Kaç geliyorsa Tombik Aşçı'da ne yapıyoruz Onur Miraç? Tombik Aşçı'nda böyle kafasına basıyoruz değil mi anneciğim?
ben
Tamam.
Şeyi de söyle.
bana bana istediğim
Bunu da açıkla.
Bu gelirse istediğimiz rengi seçiyoruz.
bana istediğim
Ama daha biz görmedik. O zaman oyun başlamamıştı. At bakalım.
Onur Miraç. Hamburgerlerin altına bakmak yok. Baştan anlaşalım.
Evet, Onur Miraç hamburgerlerin altına bakmak yok. Al bakalım. Anneciğim sakince atar mısın? Böyle. Sarı renk. Al bakalım bir tane. Kaç geldi? Dört. Onur Miraç bas bakalım Tombik Aşçı'ya.
Sen say anne.
Tamam. Sen say canım.
Sen say. Say hadi.
Tamam hadi sayıyorum.
Bir,
Hı hı.
üç, dört,
Dört. Evet tamam bitti. Şimdi dayında sıra.
beş.
Beş yok. Hadi bakalım. At bakalım dayısı şimdi sen de. Sana da sarı geldi. Sarı hamburgerleri çok seviyorum. Ne renk?
Bir sarı.
Bir. Bakar mısınız çocuklar?
Sayılarımızı gösterelim mi kameraya?
Nasıl karnı şişiyor? Nasıl karnı şişiyor? Evet bence de.
Mor.
Mor. Göster bakalım sayını bize de göster. Ama biz görmemiştik. Evet üç. Dur anneciğim daha yemedi. Hadi bakalım bas bakalım.
Bir, iki, üç.
Üç. Ay kocaman bir karnı oluyor onun ya. Çok doyuyor galiba Tombik Aşçı. Mor geldi dayına da. Dayın da bize kameraya göstersin.
Bir.
Bir.
Bir kere bastı.
Mor.
Mor. Dört. Ay Onur Miraç. Tombik aşçının karnı şişebilir çok.
Bir, iki,
Evet.
Nasıl almadın?
Evet, basılmadan.
bir, iki, üç,
İki, üç, dört. Tamam, dört oldu. <gasps> Kocaman bir karnı var. Şimdi dayısı sen de al bakalım.
iki,
Çok heyecanlı. Koca göbekli. Daha istiyorum, doymadım. Onur Miraç tombik aşçı daha doymadım diyor.
üç.
Kaç?
Üç.
Üç geldi. Hadi bakalım. Ay, her an karnı karnı hala şiş. Bakın nasıl açıldı. Aşçının, aa, Onur Miraç düğmeleri açılmış.
Kırmızı.
Bir tek burası kemeri kalmış.
Üç.
Kırmızı ve üç mü geldi? Hadi bakalım, tamam. Anneciğim sen de dokunma karnına.
Bir,
Evet, sadece üstten bas.
iki.
İki, üç. Hala açılmadı kemeri ama kocaman göbekli bir tombik aşçı oldu.
Dayıma dört gelecek, dört gelecek, dört gelecek.
Bilmiyoruz bakalım kaç gelecek. Atsın bakalım dayısı.
Sarı gelsin dayıma.
Ne mormuş arkadaş?
Mor geldi. <laughs> Ne kadar çok mor geldi değil mi?
Son.
İki.
İki.
Hadi bakalım o zaman şunu çekelim bu tombik aşçıyı buraya. Aa, tombik aşçının kolu da kalktı.
Kalkabiliyor onun kolu.
Evet. Tamam anneciğim. Bir.
İndirelim.
İki. Aa, açılmadı Onur Miraç. Hala göbeği kocaman oldu ama hala kemeri çok sıkıymış. Wow, istediğim bir renk.
İstediğim renk.
Ne seçtin?
Yeşil.
Yeşil. Kaç geldi?
İki.
İki mi? Tamam. Bir, iki. Ay dayısı. Şu an sende çok riskli. Onur Miraç bu oyunu kazanabilirsin sanki. Ne dersin? Aa, yeşil geldi dayına da.
Dört.
Dört.
Dört. Oo, her an patlayabilirdim Onur Miraç. Galiba kazandın anneciğim.
Bu oyunun finali olabilir.
Evet, çünkü bakar mısınız çok az kaldı. Ama yedirmedin dayısı.
Önce hamburgerim.
Hamburgerini yedir. Ve oradan kaldır onu. Zarın üzerine neden koydun onu? Hı. Ay bakın göbek kocaman oluyor. İki, üç, dört.
Üç ve dört.
Onur Miraç. Anneciğim. Olamaz Onur Miraç. Galiba kaybedeceksin. Nerede zar? Kaybettik zarı.
Üç.
Mor yok.
Mor.
<laughs>
Ha, mor burada mı anneciğim?
Mor bitti, mor bitti.
Mor bitti. Bir daha at bakalım.
Oğlum yavaş at.
Onur Miraç'ım, anneciğim. Onur Miraç zarı çok uzaklara attı ve oynuyor. Hayır. Ama öyle oyunumuz bitmez değil mi? Biz oyunun sonucunu merak ediyoruz Onur Miraç. Bir an önce artık sonuçlansın ya. Onur Miraç hala çok açım ya.
Arkadaşlarım merak ettin mi?
Ama şımarıyorsun.
Şu oyuncağımda.
Şımarıyorsun bu tarafa doğru.
Sarı.
Şöyle.
Son bir tane sarımız vardı.
İki.
İki. Ay. Onur Miraç göbeğine dokunmadan kafasına bas bakalım anneciğim. Bir. Bir, iki. Ay, dayısı.
İkiye bastım o ya.
Bastı. Ay bakar mısınız karnına çocuklar ne kadar şişti. İstediğin renk.
Üç.
Kırmızı seçti.
Dört.
Dört. <laughs> Bu sefer bence şansı yok Onur Miraç. Ama dayısı yedirmedin hamburgeri. Aç bu aşçı.
Bakın ne yapabiliyorum.
Al bakalım. Kol.
Bir, iki, üç. Ay!
Anne bak ne yapabiliyorum.
Onur Miraç. Evet anneciğim ama sen gördün mü?
Ne yapabiliyorum?
Bakın Tombik aşçının karnı artık patladı. Onur Miraç ne kadar çok hamburger yemiş. Bakar mısınız göbeğine?
Bak buraya basınca da ne oluyor?
Ne oluyor bas bakalım.
Gibi.
Aa! Göbeği içine girdi, yine doydu. Bakın burada da hamburgerleri var. Say bakalım kaç tane hamburger yemiş. Oo, çok yemiş. O zaman arkadaşlar neyse Allah. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.